Miras meselesi. Allahu Teala'nın huzuruna geldi. Miras konusundan dolayı alacaklı mı? Alacaklı olduğunu düşünüyor. Dedi ki babam bana mirası bırakmadı. Ya da eşit bırakmadı. Eşit bırakmadı dedi. Şimdi eğer okul gerçekten Hazreti Kur'an'ı okumuş olsa, alimlerimizin söylediklerini, Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şerifleri ve alimlerimizin söylediklerini, sohbetleri gitmiş olsa, evlat yaşarken, kendisi para kazanırken, bakın kendisi kazanıyor. Çalışıyor, işçi veyahut da işveren ama kendi kazanıyor. Kendi kazandığı para, mal, mülk, ev, bütün mal varlığı babanın zerre kadar bir etkisi olmasa bile babanın olduğunu biliyor muyuz? Bilmediği için kendini haklı zannettiğini öne çıkacak. Sonra hani bunu bir kenarda tutun, cepte tutun. Babanın kendi malı. Evlatları da 3 tane diyelim. İstediğine istediği kadarını verebilir. Diyorsunuz ki mirasta işte eşit bölünecek falan. Tamam da kardeşim, adam ölmedi ki. Ben bugün yaşıyorum. <clears throat> Diye 4 tane çocuğum var. İstediğim kadarını istediğine veririm. Çünkü benim şahsi malım. Benim ya. Arabanız var mı? Eviniz var mı? Kendi malınız mı? Satsanız kime ne? Sattınız parayı da gittiniz yaktınız. Mangal yaptınız. Kime ne? Öyle mi? Bunu öyle düşünün. Biz haklıyız gibi düşünüyoruz ama haklılık sınırımızı bilmiyoruz. Baba yaşıyor ve evlatlarına malı kendine göre bölüştürmüş. Evladı kendi kazandığı malı bile benim diyemezken, çünkü babanın hakkıdır. Babanın malını nasıl eşit dağıtmadı diye hesap soracak. Baba kendisi ona göre karar vermiş ya da hiç vermedi, hep reddetti. Ama burada diyeceksiniz ki bir adaletsizlik yok mu? Orada bak buraya dikkat, altını çizin bunu. Bak buraya dikkat. Adaletsizlik var ise evladı davacı olup Allahu Teala'ya şikayetçi olamaz. Çünkü kendi hakkını babası gasp etmiş gibi düşünüyor ama o hak kendisinin değil. Babası verirse verdiği kadarı onun. Eşit verdi vermedi davasına giremez. Ama bir de adaletli mi diye sorduğunuzda orada yine seni ilgilendirmez. Adaleti soracak olan Allahu Teala'dır. Her şeyde bir Kul hakkı vardır. Her şey derken bazı konularda sadece Allahu Teala ile kulun arasında düzeltiyorum. Allahu Teala ile kulun arasında. Bazı konularda da hem kul hakkı var hem Allahu Teala'nın hakkı var. Örnekle kısa gidelim. Namaz. Namaz da Allahu Teala ile kulun arasında. Allahu Teala ile ikisi çözecek. Gizli de görülebilir. Rabbim af edebilir ya da cezalandırabilir. Herhangi birinin namazını kıldı mı kılmadı mı biz buna karışamayız. Ama iyiliği emretmemiz gerekir, örnek olmamız gerekir, teşvik etmemiz gerekir. Hadi gel gidelim namazımızı kılalım falan. Baktın hiç gelmiyor, o zaman onunla arkadaşlığını ayır. Sen ne diyelim? Hayvan olsun. Hayvanın var, köpeğin var. Bakıyorsun, ilgileniyorsun falan. Onun gereği gibi ilgilenemedin. Şimdi burada köpeğin senden diyelim davacı oldu. Bir köpekle kul hakkın var. Bakın insan hakkı denmiyor, kul hakkı. Köpek kul mu? Kul. İnsan kul mu? Kul. Bir bunlarla kul hakkı var. Helallik mevzusu var. Bu başka bir şey. Bir de o insan sorumluluğunu yerine getirmemiş. Bir de Allahu Teala ile bir hak hukuk meselesi var. Ya da karı koca arasında. Erkek astı astı, kesti kesti. Kendine göre hareket ediyor. Öyle bir dünya yok. Bir erkeğin eşiyle, karısıyla bir kul hakkı var. Bir de emanet verdi ya Allahu Teala erkeklere kadını. Emanete sahip çıkmadığı için, ihanet ettiği için, hor gördüğü için, korumadığı için, kıskanmadığı için vesaire vesaireden dolayı Allahu Teala'nın emrine karşı geldiği için o emir de bir de Allahu Teala ile emrini çiğnediği için bir hak hukuk meselesi var.
Peki cinli kullarla insanlar arasında var mı?
Aynı şey, aynı şey, aynı şey, aynı şey. Kul diyor. Cinni kulağı dedin, merak ettim.
Cinli kullarla hak helalliğimiz olamaz diyorlar da hak helallikten ya insanlar genellikle soruyor ama öyle bir şey olamaz diyor.
Kim diyordu?
Sen cinli kula zarar vermişsin diye bilgi geliyor.
Farklı bir alanda yaşıyorlar diyor.
Biz onları görmüyoruz.
Bizde nasıl bağlantısı?
Kulun üzerine konuşalım, tamam.
Ya da onların bize müdahalesi var, bizim
Biz onları
Şimdi
onlara
görmüyoruz yani.
kişi hastalanmış.
müdahalemiz yok diyorlar.
Hastalandığı zaman diyor ki işte üzerine su dökmüşsün deniyor. Olabilir mi? Olabilir. Böyle bir şeyin olduğunun üzerine gidelim.
Sizin bir su şeyiniz vardı zaten. Bir kızınız.
Kişi su döküyor. Sıcak soğuk her neyse bir zarar verdi. Şimdi cinni, insan, kullar mahşerde. Şimdi cinniler de ölecek. Onlar da kabir hayatına gidiyor ruhları. İşte oradan da mahşere gittik. Mahşerde diyelim ki Mustafa Kaya olarak ben Allah-u Teala'nın huzurunda olduğum zaman kimle neyim varsa onların hepsi gelir benimle alakalı olan. Allah dostlarıyla ilgili bir problem oldu, yanlış bir şey konuştuysam onlar gelir. Cinnilerle ilgili bir problemim varsa onlar da gelir. Kulların hepsi gelecek. Kul dediğin zaman hepsini kapsıyor. Diyelim ki cinnilerle bir problemim var. Allah muhafaza üzerlerine su döktüm.
Bu sefer o da beni çarptı. Okudum okudum. Görevli melekler de müdahale etmedi. Kul hakkından dolayı cezamı burada çekiyorum hastalık olarak. Niye? Orada düzeltmem gereken farkına varmadığım bir konu var. Şimdi bir insan gelse size kavga etse bir sürü aracı araya girer değil mi? Cinnileri görmüyoruz ki. Görmüyorsunuz ki. Ne olacak oradaki kul hakkı kabir hayatına giderse? Mahşer, orada da mahşere taşınırsa, mahşerde sen hiçbir hastalanmadın. Bir cinni de Allahu Teala'nın bir cinni kul da Allahu Teala'nın karşısında hesap veriyor. Cehenneme mi gidecek, cennete mi gidecek? Ve bunda imanlı bir kul olduğunu düşünelim, Müslüman olduğunu düşünelim. Bir anda geldiler seni apar topar götürdüler, geldiler mahkeme var. Git diyorsun. Senin zarar verdiğin, senden zarar görmüş her şey ya da senin alacaklı olduğun, davalı olduğun her şey oraya gelecek. Tek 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 bunun hesabı görülecek. Anladınız mı demek istediğimi? İster cinni olsun, ister hayvan olsun. Kul ya onlar gelecek, kullar gelecek. Senin icralık olduğunu düşün. Mahkeme kararı, bir mahkemedesin. Şahidi konunun içindeki herkesi çağırıyor mu? Orada da aynı şey.
Bununla alakalı tedbir olarak destur bismillah diyerek yapılması gerektiği de anlatılmış.
Evet. Şimdi orada sen gelen cinni kulun üzerine su dökmüşsün, yakmışsın.
Görmeyebiliriz.
O senden davacı. Sen baktın onu görmüyorsun. Ben dedim bunu dökmedim, itiraz ettin. İtiraz mı ettin? Hemen ekran açıldı. Ses kayıtları, elin, kolun, dilin, bütün her şey şahit oluyor ya. Şahit oldu. Evet, böyle bir olay olmuş. Elim kolum diyorum hani tüm hepsini kapsasın diye neler olduğuyla alakalı. Orada görüntülerde, kamera kayıtlarında diyelim bugüne göre o sahne gösterildi ve sen emin oldun. Evet ben bunu yaptım diyorsun. Ama Allah'ım ben o cinniyi görmüyorum diye itiraz ediyorsun. Haklı mısın? Haklısın. Peki ondan sonra neye bakılacak? Orada da bir acı çekmiş, ömür boyu da yanık kalmış bir kul var. Bedenini yakmışsın. O kulda derse ki, ben çünkü yaşadım öyle bazı konuları çözerken. Derse ki, Rabbim bu senin emrine uymadı. Eğer destur deseydi, müsaade istiyorum, müsaade deseydi biz onu duyardık, anlardık ve geri çekilirdik. Çünkü onun bizi görmediğini biliyoruz derdi. Ama bu direkt camı açtı, böyle bakarken bir anda suya attı. Onların ve arkası dönük olan görmedi. Yandı. Ama destur dediğin zaman onlara emricansın. Hani alarm. Nasıl itfaiye arabası ambulansla dönüyor? Saniselik olay. Sanisede dağılırlardı. Bak saniye demiyorum. Sen suya atardın bir şey olmazdı.
Anladınız mı? Bunlar da ortaya çıkıyor. Allahu Teala adildir. Velev ki kişi destur dedi. O da onu tiye almadı, umursamadı. O zaman da bu yaptığında görmediği için bu defa ne olur? Dava ona göre yol alır. Gerekirse düşer. O cinni kula da sen müsaade istenmiş, sana haber verilmiş, sen gereğini yapmadın diye <clears throat> burada haksızsın diye davayı kaybetmiş olur. Hani bir ömür boyu yanık dolaşmış, sıkıntılı dolaşmış, hep de alacaklıyım diye onu düşünerek gelmiş, kabir hayatını da geçmiş, mahşere gelmiş, dava görülmüş, haksız çıkmış. Olur mu? Olur.
Bununla ilgili ablamın başına bir şey geldi.
Ses kayıtları var. He?
Ablamın başına geldi aynı bu mevzu.
Evet.
Küçük ablam yemek işi yapıyor. Mutfakta yemekleri yapıyor, süzüyor ya suyunu. Gidiyor lavaboya döküyor. O anda direkt kilitleniyor. Nefesi falan böyle şey oluyor.
Suyu döktüğünde.
Kaynar suyu döktüğünde nefessiz kalıyor. Ne oldu ne etti falan, hastaneye gidiyorlar, ona bakıyorlar, buna bakıyorlar. Her şey normal. Hiçbir şey yok. İlaç veriyorlar, serum veriyorlar, yok. Beni aradı ya dedi, kardeşim bir bakar mısın, hani bir nedir, yapılabilecek bir şey var mı?
Evet.
Çünkü tıbben hiçbir şey yok. Sonra baktım, dedim ki abla sen kaynar su dökmüşsün. Bu lavaboya kaynar su mu döktün? Evet dedi. Dedim destur bismillah dememişsin. Yemeğin suyunu dökmüşsün herhalde. Evet dedi, ondan sonra oldum dedi. Direkt kilitlendim. Sonrasında dedim böyle böyle hani bilmeden oldu ama sonuçta bunu yapman lazımdı. Tövbe et. Sadakaya niyetlen. Allah rızası için. Biz de dua edelim inşallah tedavisi için.
Hı hı.
Toparlandı elhamdülillah.
Çok şükür. Çok şükür.
Yani birebir sıcak su, kaynar su, aynen mevzu bu.
Ay, ay. İşte hem de senin ablam mı dedim.
Öz ablam, evet.
Olur. Bunun gibi iki boyut arasındaki kulların arasını bulmaya çalışıyoruz çoğunca. Yani bir tarafta insanlar, bir tarafta cinler birbirlerine zarar vermişler. İki tarafı da dinleyip adaletli olmaya da çalışıyoruz. Onları da hatalı tarafı uyarak geri adım atmalarını öneriyoruz. Tabii bu bizi cinci yapmaz. Yani sokakta köpek de havlıyor duyuyoruz. Yani o bizi o ırk da yapmaz değil mi? Elhamdülillah Müslümanız ve insanız yani. Bunu da ayıralım burada.
Hocam günümüzde şey oluyor mesela bir yanlış dava açıldığında karşı taraf haklı bulunduğunda bir maddi manevi bir tazminat doğuyor ya.
Evet.
Orada da böyle mesela haksız olduğu ortaya çıktıktan sonra diğer taraf haklı oluyor ya. Hani o da bundan dolayı bu yaşattığı hani o düştüğü ortamla alakalı bir tedirginlik yaşayacak muhtemelen. Hesap veriyor neticede.
Evet.
Haklı olduğu ortaya çıktığında karşı taraftan bir hak talep edecek mi? Yani mesela haksız yere bak sen beni suçladın ben.
Şimdi şöyle. Şimdi bak hastalıklarla ilgili biz anlatırken rukiye okuyorlar, şifa ayetleri doğru bir şey.
Fakat ayetleri okuduğunuzda eğer hastalığınız daha da şiddetleniyorsa ya da geçmiyorsa ya da ara ara tekrarlıyorsa mutlaka ki sizin hatalı olduğunuz bir konu var. Bunu ortaya çıkartın diyoruz. Yoksa mümkün mü ayeti okuyacaksınız, düzelmeyeceksiniz? İşte senin sorduğun soru da bunun içine giriyor. Şöyle ki bizler rahatsızız, rahatsızlandık. Şeytan bizi arada geliyor, çarpıyor gidiyor kafasına göre. Okuyoruz, okuyoruz. Şeytandan davacıyım, şu oldu, bu oldu. İşte orada onun neden ruhsat aldığını öğrendiğimizde o zaman şeytan aradan çıkıyor ki biz yaptığımız günah ya da şirk her ne yaptıysak onun karşılığında şeytan bizi hemen etki ediyor. Biz bir taraftan o günahtan tövbe etmiyoruz ama bir taraftan da o günahın karşılığında sıkıntı, ceza çekmeye başlıyoruz. Diyoruz ki hastalıklar bir ceza karşılığı için olabilir. Kendinizi çek edin, bir hesaba çekin. Bir ayeti okudun ya bırak Bismillahirrahmanirrahim dedin. Ya da orada dur, Allahu Ekber dedi, Sübhaneke okudun ya. Sübhaneke. Biliyorsunuz melekler arş-ı alayı taşıyamıyor. Rabbim ne diyor ki? <laughs> Söyle okullarıma yani haber gönderiyor. Sübhaneke'yi okusunlar da arş-ı alayı taşısın diye. Şimdi okuduğunda eğer bak ağırlığı kaldırıyorlar. Arş-ı alayı taşıyorlar Sübhaneke'yi okuyunca. Senin üstündeki ağırlık sıkıntı mı gitmeyecek mi kardeşim? Ya burada alttaki bulman gereken bir şey var. Tekrarlıyorsa, bu problem oluyorsa ya mutlaka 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 bir problem var. Şeytan oradan giriyor. Senin suçunun ya da farkına varmadan işlediğin hatanın cezası dolmamış. O sana şeytan rahatsız ediyor, hastalık veriyor ama bu süre dolmadığı için hani 100 milyon lira borcum var paraya dönüşmüş olsa 100 milyon, 100 bin lira diyelim.
Kâr geçemiyor.
100 bin liralık daha ceza çekmemişsin. Hadi bu cezayı çekeceksin ama şirke girmeyeceksin, daha günaha girmeyeceksin. Allahu Teala'yı haşa suçlamayacaksın. Ayetleri okuduğumda iyileşmedim gibi falan hani böyle. Bir de böyle yaparsan onun üzerine katlarsın. Hem sıkıntı çekersin ama süreyi de uzatabilirsin.
Ekstra cezalar veya
Tabi ilave edebilir üzerine. Hani her şey Allah'tan olduğunu bilip vardır bunun bir sebebi deyip Allah-u Teala biliyor derdimi deyip sen bıkmadan usanmadan hep dua etmeye devam ediyorsun. Ama aynı şiddet sıkıntı devam ediyor. İyileşmiyorsun da. Ama mutlaka eninde sonunda bittiği zaman o cezayı tamamladığı zaman bitecek. Diyoruz ki o sıkıntıyı çekmeyin.
Geriye dönük sicilinize bakın. Hatanızı bulmaya çalışın. Onunla ilgili tövbedir, kefarettir. Tövbe, Allahu Teala'ya karşı bir edepsizliğin varsa tövbe et.
Vergi affından yararlanmak.
Ama bir de vergi affından yararlanmak iyiydi bu. Ya da kul hakkıyla varsa ne olacak? O kulu da bilmiyorsun ya da biliyorsun her ne oluyorsa. Allahu Teala'ya inanarak, güvenerek o kula direkt hakkını veremiyorsan, bulamıyorsan ya da geçtiyse her ne oluyorsa Allahu Teala'ya gönder. Allahu Teala'ya gönder, Allahu Teala'ya ver. Allahu Teala da onun hakkını kenara ona verecektir. Yani sen vermesen de razı eder isterse. Ancak Allahu Teala adil ya. Hatanı diyoruz ki bul, tövbe et. Kul hakkı varsa kefareti de koy içine. Allahu Teala'da tövbe ediyorsun, gayret ediyorsun. Sonucunda senin için o ceza af edilirse daha sen Besmele'nin B'sini söylediğinde rahatlarsın. Daha şifa ayetlerine gelmedik. Niye? Rabbim düzelmeni murat etti, seni af etti. Herhangi bir sebep arıyor. Sebepsiz de düzelir misin? Şifayı verir mi? Verir. Ancak başka kullarda mahşerde hesap da var. Diğer kullarına da örnek olsun diye onu delillendiriyor. Melekler kaydediyor, ses kaydediliyor, her şey kaydediliyor. Azalar her şeyi kaydediyor.